Dışarıda uçan polis helisi mi peki?
Evet evet. Info alıyor. Şimdi arabalar da otobanda büyük ihtimal.
Haydi bakalım.
Termal al, termal.
Sana boşsun patron, sağına geçeyim.
Burası dolu ya.
Termal izliyor yani.
Tam izlesin. Only'den perma mıydı? Only?
Sen direkt ayaktan öleceksin, haberin olsun yani.
Kaçacağım ya ifak basıp.
Yani direkt söyleyeyim, şuradan açısından vurur.
Yok yok ya, rak vurur ya.
Bizden bir tek sakat yerdesin sanki ama.
Arabanın altından yersiniz.
Yersek ifak basıp kaçarım.
Geliyorlar. Üç tane arıyor.
Hadi beyler, kazan mübarek olsun.
Run run.
Müdahale etmiyoruz
Oh amına. Yo etme etme.
P D ile konuşuyor şu an.
Lan cüce var bunlarda.
Beyler P D'den P D'den silah aldım, enayi silah.
Gel hadi gel çabuk. Oğlum orada durma, yersin, arabanın üstündesin. Ha, ha, tamam. üç dediğimde bekleyin.
Bunlar ne, neyi bekliyor?
Oğlum hepsi M dört Riot lan.
Yok canım M dört ya.
M dört mü?
Combat P D V ile gelmiş.
Hazır olun.
Oraya, oraya geçme, seni vurdum.
Hazır olun.
Vuralım mı? Adam şeyle giriyor içeri.
Bekle. Bekle. Ne yaptığını anlayamadım. Dur.
Giriyorlar onlar geri geri.
Tamam. Bekle bekle bekle. Sık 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 sık.
Tekerlekleri alın.
Tam tekerlekleri çoğunun dipler. Riot'un sadece tekerleğini arkasından rushlayabilirler. Ayık olun.
Uzaktan atıyor, uzaktan atıyor.
Mermi yok ki. Yok ki. Göstermeyin çok, çok göstermeyin. Onu koyması iyi olur bizim için. Dur. Bırak, bırak.
Düştü bir, düştü bir. One down.
Bırak, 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 bırak. Koysun.
Bir tane düşürdüm, bir tane düşürdüm.
Öndeki sıkmaman lazım.
Düştü.
Düştü iki.
Araba patlıyor.
Ananı sikim, yanıyorum. Patlayabilir o araba. Uzak durun biraz. Biraz uzak durun. Tamam, dikkatli olun, dikkatli olun. İyi oldu arabanın patlaması. Dikkatli ol.
En arkadaki Riot'ta iki kişi var.
Oha. Eritti lan beni. Bu ne vurdu? İki düştüler. Dikkat edin. İki düştüler.
Riot içeri giriyor arkasından.
Dur bakayım. Güzel eritiyorlar. İfakları için. Daniel çok açıksın. Vurulma.
Riot'a cover aldım da açı vermedi.
O ortadaki sakın gösterme ilk girişteki. Sen orada oraya yaslan kal öyle.
Çok kötü.
Dikkat et S M G.
Devam devam.
Okey, güzel. Bırak bana burayı. Dur. Zırh giyebilsem. Sende zırh varsa sen savaş bir tur.
Var var.
Tamam, savaş orayı. Tamam, geri çekiliyorlar galiba. Dur bir tur. Tamam, gösteriyor oradan. Riot'un arkası. Ananı. Oğlum ne yedik lan?
Bu Riot mermi düşürüyor bizi.
Aynen. İfak bastım. Çık bir tur şey yapacağım. Çık. Çık.
Raymond diyorsun.
Beni bizimki vurdu.
Bunlar
Burayı bırakmayın, hiçbir şey olmaz. Oğlum ben ne pozisyonundayım? Bu nasıl bir pozisyon?
Sol taraftan rushlayacaklar gibi sola yöneldiler.
Tamam, Yo yo burayı rushlayamaz. Rahat olun. Tamam rahat olun. İfaklarınızı için.
Sağdayım dört. Sağ taraftayım dört.
Tamam, ifaklarınızı için bekleyin.
M dört ya da S M G sağ tarafta.
Oğlum bu Riot patlamaz da la.
Riot patlatmaya çalışmayın ya. O ölü.
Şu an bir kişi var sadece.
Tamam, düşenin şeyini alın.
Aldım aldım.
En arkadakiler çok low. Şu kapıyı açmanızın bir ihtimali var mı? Şu kapıyı açsak.
Süren birisi var hala da bak.
Tamam bırak, bir şey olmaz Riot'tan.
Rushlıyor bir tanesi tam ortada. Rushlıyor bir tanesi tam ortada şu an.
Alırız.
Çok güzel zaman o.
Ah, buradaki beni iyi görüyor da ben onu göremiyorum. Tamam şöyle kalalım.
Sol Riot'un arkasında var bir tane.
Hiç bozmayın, hiç bozmayın. Hiç. Bizim patron öldü mü?
Yo, buradayım. Sakin sakin rush. Sakin alırız burayı. Auron niye bıraktın yerini? Tamam sakin.
Riot yanaşıyor bak.
Riot'lar rushlayabilirler. Sakin, göstermeyin.
Riot
Oğlum ben oturuyor muyum?
Aldım aldım.
Tamam o yine ona bırak. Onu bırak. Onu... Tamam bırak, o Riot'un camı geçirmiyor. Tamam bırak Riot'u.
Riot'un lastiklerini alın, kullanamaz adam.
Aynen.
Aldım aldım. Aldım
Tamam bırakın abi. Bırak.
S M G ya da M dört şu an bana odaklandı.
Benim zırhım az olduğu için zırhım yarıda şey yapmıyorum. Yenisini giymiyorum. Mermi eritmeyin. Bak mermimiz çok önemli. Bırakın rushlayacaklar.
Boss, bende zırh var, verebilirim.
Baba zırh rushlayacak. Ya bekle, hiç gerek yok. Fazla zırh var mı iki üç tane? En sağ alttayım bak.
Var.
Getiriyorum.
Buraya getirebilirsen.
Ben verdim ben verdim.
Tamam, verdi buraya.
Kaldır elini.
Onlar kaçtır şu an?
on falandır. on falan kalmışlar.
Koydum.
Tamam.
Patron mermimiz kaldı mı hiç ya?
Yok yok.
Beni ezeceksin la, yeter
La eziyorsun eziyorsun, gelme artık or.
Oğlum ne yapıyor bu ya?
Bak rushlasak bana güvenseniz.
Evet amına koyayım.
Riot'u coverlayıp rushlasak var ya, anasını ağlatırız.
Öndeki bayılacak.
S M G var, S M G bir anda beş düşürür ya.
Sağda, S M G sağda bu arada.
S M G en sağda mı en solda mı?
Evet, en sağda, en sağda.
En sağ. En sağda M dört sanırım düştü.
Duvarın sağında.
Düşmedi.
Drone geliyor, drone geldi içeri. drone Geldi.
Nasıl düştü? Düşmedi.
Olumsuz.
Drone düştü.
Arat'cığım sen orada.
Daha.
Helal.
Oğlum beni dinlesin, sağ rushlasak bitireceğiz. Fix. Fix yani.
Tamam, Bir iki adam daha düşürelim, bundan sonra başlayalım.
La bana güvenin.
Onlar gelecekler ya.
Ya bana güven. Tamam bekle, ifakları bas.
Info alıyor.
Tamam, bastınız mı? Bastınız mı ifakları? Bas.
Bas.
Tamam, en sağdan yürü.
Sağda
Yürü. Yürü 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 yürü.
Hemen sağımda.
Yürü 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 yürü. Tamam dön geri. Kaçtı amına koyayım. S M G'yi düşürecek. Tamam dur burada, dur burada. Tamam rush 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 rush. Ulan düştüm. Rushlayın rushlayın rush'ı bırakma bırakma. Çık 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 oğlum, orada birbirinize vurursunuz. Çık. Çık oradan, Riot'un oradan. Oğlum tek bıraktınız çocuğu, git. Lan gidin oğlum, içeri kaçmayın. Çık çık çık. Çık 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 çık.